Bilinmeyen bir çağdan gelen yasaklanmış bir kitap, Enok Kitabı. Bu kitap, İncil'de adı geçen Peygamber Enok'a ait. Ancak içinde anlatılanlar kutsal metinlerden çok daha farklı. Enok kitabı, içindeki bilgilerin insanlık için fazla tehlikeli olduğunu düşünen kilise tarafından yasaklandı ve kutsal metinlerden çıkarıldı. Peygamber Enok, kutsal metinlere göre Tanrı tarafından göğe yükseltildi. Ama bu sıradan bir yükseliş değildi. O, insanlığa anlatılmaması gereken sırları gördü. Enok kitabına göre insanlığa bilmemesi gereken bilgileri verenler düşmüş meleklerdi. Onlara gözcüler deniyordu ve dünyaya inerek insanlarla yaşadılar. Ancak yalnızca bu da değil. Gözcüler insanlara silah yapmayı, büyüyü, yıldızların sırrını ve Tanrı'nın yasakladığı bilgileri öğretti. Ama bunun bedeli ağır oldu. Tanrı gözcüleri ve onlardan bilgiler öğrenen insanları sonsuza kadar yer altına hapsetti ve tüm bu bilgileri dünyadan silmek için büyük bir felaket gönderdi. Bazı teorilere göre düşmüş melekler dünya dışı varlıklardı. Enok, onların dünyamıza nasıl geldiğini ve insanları nasıl dönüştürdüğünü gördü. Enok kitabı, gözcülerin bir gün geri döneceğini söylüyor. Bazılarına göre bu, kıyametin habercisi. Belki de insanlık kendi geçmişini bilmemesi için susturuldu. Peki sence Enok kitabı insanlardan neden gizlendi? Bu tarz videolar için Kozmik Arşiv'i takip etmeyi unutma.